Evet sevgili seyirciler, Ana Haber Ajansı'nın özel haberiyle sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz? Antalya'nın kalbi olan yer Muratpaşa Camii ve hemen onun karşısında Ayakkabıcılar Çarşısı. Evet, burada bir kalabalık var. Ayakkabıcılar Çarşısı esnafı bir araya geldiler ve toplandılar. Neden mi? Çünkü binaları birisi tarafından yıkılmak istiyor. Yıkılma, yıkılmasını istiyor. O bir kişi yıkmak istiyor bu binayı. Burada birkaç tane dükkan satın alarak bu binanın çürük olduğunu iddia ederek çevre şehirciliğe başvuruyor ve bu binanın yıkılması için bugün e, karot almak üzere çevre şehircilikten yetkililer geldi ve birazdan o karotu alacak. Ama bu binanın kurucularından bir abimiz bizlerle birlikte. Önce sizi bir tanıyalım.
Nuri Ataş.
E, Nuri amcam, ne oldu bu binayı yapılırken çok uğraştınız, emekleriniz geçti. Şimdi kimler tarafından neden yıkılmak istiyor?
Şimdi biz binayı yapmamızın amacı bizim eski kale kapısı, ay- ayakkabı çarşısı vardı. Şimdi tişörtçüler çarşısı oldu orası. Şimdi tişört, tişörtçüler geldiği zaman buraya bir kiralar anormal yükseldi. Biz ne yapalım? Biz yeni bir ayakkabılar bir yere yerleştirelim dedik. Ondan sonra bir gerekli görüşmeler yaptık. Ta Yener Ulusoy zamanında bir girişimde bulunduk. Ve onlar bize bir takım şeyler çizdiler. Şöyle olur, böyle olur. Bize el sanatı, bizim esas şeyimiz el sanatından çalışan, böyle tüccar kısmı, ta- takımı imalat yapanlar.
İmalat yap.
Biz onları yerleşmek için başladık buraya. Ondan sonra uzun süre çalışmadan sonra burası biliyorsunuz araba park şey yeri, trafiğin bağladığı yer ve motosikletlerin bağlandığı yerdi burası. Orası Demirler denildi, olmadı, şurası denildi, olmadı. En sonunda buraya karar verildi. Burayı verenler. Ve o zamanın siyasilerin oy birliğiyle, hepsi üç partinin oy birliğiyle onaylandı meclise. Ve ayakkabılar şeyine, bir orada taşıyalım ayakkabıları barınsınlar bir yere denildi.
Orada harika.
Buraya barın dediler.
Barındı.
Biz ondan sonra bir müddet sonra tabii girdik şeye. Sonra biz ihaleyle girdik buraya şey yaparken. Öyle bir hima, bir hime şeysi falan değil yani. Al o para ödeyerekten yüzde ellisini yüzde ellisini vererekten burada o zaman yüzde kırk, kırk iki, kırk üç inşaat şeyleri biz yüzde elli verdik.
Evet, paranızı ödeyerek, ihale şartlarına uyarak dükkanları aldı.
Yüzde elli verdik ve burayı biz ihaleye aldık. Biz aracı şey koyduk tabii.
Kaç esnaf var burada?
yüz otuz bir esnaf var şu anda.
yüz otuz bir esnaf var. Peki e, burayı bir beyefendi gelmiş, bir katı almış komple, doğru mu?
Evet. Şimdi bir kat değil.
on yedi
on yedi
Şimdi o
on yedi dükkan aldı.
on yedi dükkan almış.
Hı hı.
şimdi bir arkadaşım evet.
yüz otuz bir dükkan mı var burada? yüz otuz birden on yedi dükkanı alarak buraya hakim oluyor, öyle mi?
Bur- burada kanunun istismarı var. Yani kanunun ferde verdiği istismar çoğunluğun hakkını feda ediyor yani.
Burada rant kavgası var. Yani burada bir kişi e, hayal kuruyor, kendine hayal kuruyor, rant kazanacak. yüz otuz kişinin menfaatini aklı sıra kim nasıl vermişse hiçbir iddiası da doğru değil. Ne kanunidir, ne aklıdır, ne de ahlakidir. Yani hiçbir iddiası tutarlı değil. Dolayısıyla e, o, e, çoğunluğun hakkı bir tek kişiye feda edilmek isteniyor. Biz burada yüz otuz kişinin menfaatini sonuna kadar koruyacağız. Bunun asıl sahibi yüzde elli bir Büyükşehir Belediyesi'nin zaten yani. Yani burada karar verici organ ve Büyükşehir Belediyesi'dir. Dolayısıyla Büyükşehir'in burada kararı alınmadan bir, yani burada nasıl bir kanun bilmiyorum, bir kişinin keyfiyetine çoğunluğun menfaati peşkeş çekiliyor.
Yani bir kişi burada e, yıktırmak istiyor burayı ve burayı yıktırıp burada e, kendince bir binalar yapmak istiyor. Ama yapmaya kalktığında tekrar bu emsali alabilecek mi sizce?
Kesinlikle zaten önümüz arkamız Muratpaşa kültür varlıklarını korumaya ait bu. Bu süliyeti geçemezsiniz. Statü öyle. Dolayısıyla mevcudun dışına çıkamazsınız.
Yani bir büyüme söz konusu değil.
Kesinlikle. Hatta belki küçülme bile, küçülme bile o zamanki kanunlar belki buna müsaade etmiş.
Tam tersi küçülme var.
Ama şimdi dönüşümde belki bu kadar hakkı bile vermeyecek yani.
Evet. Kentsel dönüşüm e, hesabına e, burada yenilenme yapmak istiyor. Ama yapılırsa bu yenilenmede bu dükkanlarımız zaten küçük, daha da küçülecek diyorsunuz.
Kesinlikle. Belki mevcut hakkımızı bile alamayacağız yani.
E, bu da e, hiçbir menfaat elde ettirmeyecek sonuçta. E, hepinize zarar. yüz otuz bir ve yüzde elli biri de büyükşehir olmak üzere.
Kesinlikle.
Yani burada e, bu işin asıl çözücü noktası Antalya Büyükşehir Belediyesi. Büyükşehir Belediyesi bu işe sizce dur diyebilir mi?
Yani aslında yas, çoğunluk onun. Dolayısıyla e, kanun da e, hak da çoğunluktan yana olması gerekiyor. Biz öyle inanıyoruz. Büyükşehir burada e, hem kanun koyucudur hem karar vericidir yani. Dolayısıyla yani burada diğer binalara statü nasıl uygulanıyorsa aynı statüyü burada uygulayacak. Bizden daha eski bina var çevremizde. O madem e, can mal endişesi taşınıyor, o zaman onlar niye kontrol edilmiyor yani? E, dolayısıyla yani burada bir bu kavga hırs kavgası. Bu şikayet eden arkadaş seçimde adaydı. on gün önce adaydı.
İsmi nedir?
E, Turgut Sarıkaya.
Neye adaydı Turgut Sayakay?
Yönetime, çarşının yönetimine. Çarşı kazanamadığından dolayı böyle bir intikam duygusuna girişti yani.
Kazanamadı.
E, bu ayıptır. Ahlak olarak da ya, ayıptır, insan olarak da yaz, ayıptır yani. Biz arkadaşız. Kendisini de sevdiğimiz bir dostumuz. Yani burada e, on yedi dükkan alması e, nasıl e, bir kişinin burada bu hakkı koruması varsa bizim de çoğunluğu koruma hakkımız var yani. Dolayısıyla hukuk da e, bunu göz önünde bulundurup çoğunluğun menfaati neyse ona onu yapmalı yani.
Ben bir şey konuşayım. Şimdi biz buraya görüşmek için bizden randevu istediler. Çıkar yukarıya bir de avukat getirmiş. Yani bilmiyoruz da avukatım dedi. Bilemiyorum yani avukat olup olmadığını da bilmiyorum da. Şimdi adam dedi ki biz dedi Büyükşehir Belediyesi'yle konuştuk. Bu Büyükşehir Belediyesi bizimle beraber İmar Daire Başkanlığı'nda Efendim Fen İşleri Daire Başkanı'nda çalışmalar var denildi. Biz de onun araştırmaya giriştik. Genel Sekreter Tuncay Bey'e ulaşıldı ve burada bir herhangi bir çalışma olmadığını, şeyin Tuncay Bey'in söylemesi, başkanın da haberi olmadığını söyledi. Biz Sayın Başkan'dan endişemiz yok. Hayır, bu iş bizi herhalde dış, dışlamayacağını ümit ediyoruz. Yani biz ümidimiz orada. Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanı'nın haberi olmadan o daire başkanlarının yaptığı şeye göre, çalışmasına göre bu, bu şeyle bir yalan söylüyor. Geliyor onlara diyor ki ayakkabı oradaki esnaf diyor bizi benimle beraber diyor. Yalan söylüyor orada. O esnaf diyor benimle beraber, beraber diyor. Biz buraya getiriyoruz. Arkadaş burada belediye başkanı, belediyenin burası şey diyoruz. Sen buranın finansmanı nasıl yapacaksın diyoruz. O diyor ben de caminin silüetini falan tanımam diyor.
Evet. O onların Tuncay Sarıkaya'nın iddiası.
Efendim bir, bir olay daha var. Arkadaşın samimiyetiyle olmamasıyla alakalı.
Evet.
Şimdi arkadaşımız burayın sağlamlığıyla alakalı bir endişesi var. Peki bu tentelerden ne istiyor? Burayı şikayet etmiş. on gündür de Muratpaşa Belediyesi ile uğraşıyoruz. Bunların kanunsuz olduğunu. Halbuki otuz yıldır var olan bir şey. Yani madem bununla binanın güvenliğine alakası var? Samimiyetsizliğin ispatı işte. Kaybettikten sonra bu olayı kesinlikle yani bu intikam intikam duygusuyla hareket ediliyor.
Bu tamamıyla egoları konuşuyor burada. Bu egoları doğrultusunda intikam duygusuyla hareket ederek siz buradaki yüz otuz esnafı mağdur etme çalışmasını yapıyor.
Mağdur ediliyor.
Evet.
Bir de şöyle bir konumuz var.
Buyurun.
Şimdi burada yüz otuz üç ya da yüz otuz bir tane dükkan var. Çoğu kiracı arkadaşlar. Yüksek kira bedelleri ödüyorlar. Şu zor zamanlarda, yani pandemi dönemi olsun, bu gelen zamlar ve krizlerden sonra ortaya çıkan müşterisizlik, borçlarımızı ödeyememe ve çalışanlarımız var zaten. Yüzlerce kişi çalışıyor burada. Yüzlerce insan çalışıyor ve bunların ekmekleriyle kimse oynamasın artık. Yani şu devirde birbirimize yardım etmeyeceksek ne zaman yardım edeceğiz? Niçin bu hırs var ki? Yani bu kadar insan buradan boşaltılırsa nasıl ekmek yiyeceğiz? Nereden yiyeceğiz? Ne kazanacağız? Ne yapacağız? Sürünmeye mi devam edeceğiz? Söyleyeceklerimiz bu.
Evet, Tuncay Sarıkaya, e, siz misiniz beni seçmeyen, ben de bunu yaparım diyor.
Evet.
Ama buradan yetkililer, gerek e, Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun, Turgut Sarıkaya, evet Turgut Sarıkaya, yetkililer bunu görecektir. Bunun bir art niyet olduğunu görecektir.
Efendim bir de burada mesela Antalya'nın bir kültürünü yaşatıyor bura. Evet. Bir nostalji var burada, bir tarihi dokuları var yani. Dolayısıyla yani buranın da yaşatılması gerekir. Yani Antalya adına yani.
Peki siz bir e, toplanacak, bir imza toplayacaksınız sanırım. Bu durumla ilgili şikayetinizi Büyükşehir'e yapacaksınız.
İtirazımızı yapacağız.
Tabii.
Evet.
Ee, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e buradan sesleniyoruz. Burada yüz otuz bir tane dükkanın yani e, temsilcileri olarak konuşuyoruz. Şu anda ayakkabıcılar çarşısında bir huzursuzluk söz konusu. Yani yüz otuz bir tane dükkan e, bir kişinin e, şahsi menfaatine göz yumulamaz. Yani en kısa zamanda e, bu işi el atmanızı istiyoruz. Şu anda esnaf dükkanda çalışamıyor, huzursuz. E, yani herkes ekmek davasında. Yani burası bir apartman dairesi değil ki hemen bugün yıkalım gidelim başka bir yere taşınalım. Burası bir ticarethane. Herkes burada evine ekmek götürüyor. Herkesin derdi ekmek kavgası.
O yüzden bu huzursuzluğu bir an önce son bulmasını istiyoruz. Yetkililerden de bir an önce bu işe el atmalarını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi bir inelim aşağıya.
Şimdi bizim bir şey söylüyorum.
Karot alıyorlar, ona bakalım.
Şimdi biz burada Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Bey'den randevu istedik. Ve biz oraya buranın müteahhitini yapan Orhan Altınay'ı ve estetiğini yapan Abdurrahman Fırtına'yı da götüreceğiz oraya. Hatta kalıp ustasını da götüreceğiz oraya. Bu işin nasıl yapıldığını anlatmak için başkana. Şimdi buradaki şey finansman yok ilk önce burada. Kimsenin bir yerden para gelme şansı yok. Buraya şey, yıkılmış yere girecekler. Bunlar vatandaşa yüz, iki yüz, üç yüz neyse bir para isteyecekler. Buradaki esnaftan isteyecekler çünkü yapılması için. Bu esnaf veremeyeceğine göre on bin lira, on iki bin lira, on beş bin lira, yirmi bin lira adama verip buradaki esnaf tamamen dışarı çıkarmak amaçları.
Planları da bu. Ama bu planlara e, Sayın Başkan'ın da müsaade edeceğini düşünmüyoruz.
Heh, planları bu. Heh, İnşallah yapmazlar.
E, hep birlikte e, öyle olacaktır.
Beklentimiz o yönde.
Yani burada iş şeytani, rahmani yaklaşılmıyor.
Evet.
Gerçekten bu bina çürük olsa bunu biz de istemeyiz. Ama burada bir rant peşindeler. Yani burada e, üç beş tane dükkan alaraktan burada yüz otuz kişinin yani hakkını yani göz ardı etmek ne vicdane sığar ne akla sığar.